Diyoruz. O da bizim öğrenci, öğretmen öğrenci arkadaşlar önümüzdeki hafta memleketlerine gidecekler. O yüzden bir hafta önce aldık. Yaklaşık otuz tane küçük öğrencimiz, yirmi beş tane üniversite öğrenci, on yıldır geleneksel olarak sürdürdüğümüz dokuz sene Aybey Mahallesi'nde, bu sene de bu Bozkurt Mahallesi'nde bu evde hizmet vermeye başladık. Çocuklar bir şeyler öğreniyor. Bir soru sor bakalım kızım çocuklara.
Çocuklar, Cumhuriyet'in kurucusu kim? En büyük Türk.
Her gün yaklaşık üç ile altı arası burada böyle bir çalışmamız var. Emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Bu seneki hediyelerimiz şu çantalarımızı e, Akar Kırtasiyesi gönderdi. Belediye Başkanımız Sayın Özkan Yalım da çocuklara bebek oyuncak verdi. Kendisi şehir dışında herhalde değil mi Ali Bey?
Evet, şehir dışında.
Şehir dışında gelemediğinden başkan yardımcıları bizlere teşvik etti. Kendilerine teşekkür ederim. Şimdi ben bir çocuğumuzu çağıracağım. Sizlerden de birisi. Önce Sayın Başkan Yardımcımız Halil Aslan.
Başkanım alıyoruz. Teşekkürler başkanım. Başarılar bakalım hadi.
Ha, bunu da Halil Başkanım getirmiş.
Başkan başkanım.
Ha, Bak, hadi bakalım.
Tamam.
Küçük var bir tane. O değil ya.
Buyurun başkanım. Reyhan Başkanım, fotoğrafımızı alalım.
Dön bakalım böyle. Dön bakalım böyle.
Buradayız.
Beyli gelsene.
Geliyor.
Beyli hediye verme. Bu da Halil.
Biraz arkaya geçer misin?
Dön dön bu tarafa dön. Bebek vereceğiz.
Bedirhan arkaya. Bedirhan buraya gelir misin?
Dön bakalım şöyle. Ha. Gel, gel, gel böyle.
Halil amca. Buradayız. Hasan Emir telefona bak. Oraya. Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi buraya bakın. Bedirhan buraya da bak.